O zaman koymayalım çocuğumuza isim isim Nazan. Ben okuldan bir numara veririm ona. Derim ki 1308. Hop hem de Rumi 1308.
Oldu Mürsel. Oldu. İstersen çocuğun adını Bili koyalım ha. Gel Bili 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 diye çağırırız. Allah Allah ya. Allah'ım ya. Millet çocuğuna kral ismi koyar. Biz de neredeyse plaka numarası verip şase numarasıyla kayıt yaptıracağız çocuğumuza ya.
Tutturmasaydın o zaman sen de artist ismi olsun diye. Konuşmuyorum ben seninle hafta sonuna boz. 2 gün konuşmuyorum. Pazartesi görüşürüz. Hop esen kal. Boz.
Ah, hoş geldin Melek abla, gelsene.
Ha. Hoş geldiniz.
Ben de daha yeni çaman karmıştım. Kimyonlu, ançüezli yeriz beraber.
Yok gelmeyeyim. Şunları sana verecektim Nazan. Benim oğlan için ördürmüştüm. Ama 6 aylıkken düşürdü. Dikkat et kendine bacım. Allah uzun ömürler versin evladınıza.
Amin. Amin.
Sağ ol, sağ olasın. Yazık ya.
Nazan ya. Ben düşme sakın. Ah! Kurabiye. Ay nefesim gitti. Kurabiyem bak dur dur dur. Bir şey daha söyleyeceğim sana. Şimdi <laughs> biz aşkımızın sebzesine isim koyduk diyelim. Daha sonra ben o isimle ona seslendiğimde bir dakika geliyorum abi deyip kafasını karnına çarpar mı?
Abi.
Babasını abi. <laughs> Bir dakika geliyorum abi. Gel birader gel. Allah Allah Allah.
Ay Mürsel. Ay yeter vallahi cennette gibi kingir kingir güldük. Şimdi erken doğuracağım çocuğu ha.
Tamam Allah muhafaza.
Aşkım.
Ah.
Aşkım özür dilerim seni kırdıysam eğer. Sen ne istiyorsan yavrumuzun ismi o olsun. Erciyes olsun, coğrafan olsun. Hiç fark etmez benim için.
Kurabiyem ya nasıl? Ben özür dilerim. Sağlıklı olsun da yavrumuz. Artist ismi olsun canım ne var? Hatta Cüneyt Tarık olsun. Hop. Çop cücü.
Yok yok, şey olsun, Tevfik olsun. Hem böyle teleferiye de yakın bir şey ya. Sana böyle dağı taşı anımsatır.
Allah Allah. Canım, kendi artist olursa zaten çıkar dağa taşa. Artist ismi olsun.
Ya Mürsel istemiyorum artist ismi. Allah Allah. Dahan olsun. Dahan gibi bir şey olsun, yüksek olsun.
İyi daha oldu yüksek olacak değil. Himalaya olsun çocuk. Filipinler olsun yani.
Ha tabii canım, Oscar'a giderse de manidar olur o zaman değil mi yani?
Bazen bir şey tutturdu mu da tutturuyorsun ha.
Ay ya tutturmak değil ya.
Sonra Mürsel sinirlendi sinirlendi.
Mürsel saçma sapan şeyler söylersen ben de sana bunları söylerim ya.
Hadi be yürüyerek git.
Allah Allah. Ya dedeciğim özür dileriz ya. Çok bağırdık değil mi?
Daha çok bağırırsınız siz ya. Ben olayı çözdüm oğlum. Senin rahmetli babanın adı neydi?
Somer Tuna Koçak.
Ha, şimdi bak. Somer artist ismi. Tuna, Tuna Nehri coğrafik bir isim. Bir de senin babanın adı Manidar. Daha ne olsun be?
Soyadı da Koçak olur benim gibi.
Ya, ya. Hadi iyi geceler.
Ay Mürsel.
Nazan ya. Somer.
Tuna.
Rahmetli babamın adı olunca da duygusal oldum ben.
Ay olma olma. Bak Somer Tuna burada. Bak bak.
<laughs> Nazan ya.